Merhaba, Beyin Fırtınası'na hoş geldin. Beyin Fırtınası, FDR içerisinde oluşturulmuş bir infotainment platformu. Salıdan Perşembeye süren bir içerik silsilesi. Gaming, espor ve dijital dünyanın en önemli konuklarıyla devam edecek olan bir talk show'a başlayacağız. Bu talk show'un içerisinde sizler de yer alacaksınız. Yenilsen de Yensen de hatırlar mısınız NTV Spor'dan? O programa ilerleyen dönemlerde evrileceğiz ve siz gençler bu programın birer parçası olacaksınız. Bu programı izlemek yalnızca yeterli mi? Bu programı izleyen ve abone olan 1000 kişi arasından seçeceğimiz bir kadın ve bir erkeği dünya şampiyonasına yolluyoruz. Bu kanala 6 ay abone olman bu ödülü kazanabilme şansını yakalaman için yeterli. Valorant Champions Tour veya Worlds'e gidip o deneyimi yerinde yakalayabilme şansına sahip olacaksın. Ve bizim buradan yaratacağımız içeriklerle birlikte siz izleyiciler de bu deneyimi ekranlarınız başında farklı bir gözle izleyebilme şansına sahip olacaksınız. FDR içerisinde sağlayacağımız oyun saatleriyle birlikte de evinde oyun deneyimini doğru şekilde yaşayamayan arkadaşlarımıza burada oyun saatleri hediye ediyor olacağız. Bizlerle birlikte hem öğrenebileceğiniz hem de eğlenebileceğiniz bir format hazırlamaya çalıştık. Bu program hayal kurmayı, farklılaşmayı ve pozitif konuşmayı hedefliyor. Gelin siz de Beyin Fırtınası'nın bir parçası olun ve beyin takımının içerisinde yer alın.